NBA basketbolunda 90'lardan önce bazı istisnalar dışında Avrupalılara çok fazla yer yoktu diyebiliriz. Fakat 90'larda lige gelen Avrupalıların Amerikalı basketbolculardan farklı olarak sahip oldukları temel oyun bilgisi ve ayak hareketleri gibi özellikleri sayesinde lige birçok Avrupalı basketbolcu girmeye başladı. İşte karşınızda NBA tarihinde oynamış veya oynayan en iyi 10 Avrupalı basketbolcu. 28 Şubat 1999 tarihinde Slovenya'da dünyaya gelen Luka Doncic kariyerine Union Olimpia'da başladı. Burada yıldız gibi parladı ve Avrupa'nın en önemli takımlarından Real Madrid'e transfer oldu. 2015-2018 yılları arasında forma giydi ve bu süre zarfında EuroLeague MVP'liği ve şampiyonluğu dahil olmak üzere birçok başarı kazandı. 2018 senesinde NBA draftına giren Luka Doncic 1. turun 3. sırasından Atlanta Hawks tarafından seçildi. Yıldız isim aynı draftta 5. sıradan seçilen Trae Young ile takas oldu ve Dallas Mavericks forması giymeye başladı. Daha ilk senesinden lige damga vurmaya başlayan Doncic, çaylak senesinde yılın en iyi çaylağı seçildi. Aynı zamanda bugüne kadar 4 kere All-Star oldu. 4 kere yılın en iyi 5'ine seçildi. Henüz NBA MVP'liği ve şampiyonluğu bulunmayan Doncic önümüzdeki yıllarda bu başarıları da kazanacak gibi duruyor. Sırbistan'da 19 Şubat 1995'te dünyaya gelen Nikola Jokic, küçüklüğünde aşırı kilo sorunlarından dolayı basketbol oynaması, hatta bu tarz bir süperstar olması neredeyse imkansız gibi görünüyordu. Fakat çalışkanlığı ve basketbol sevgisi sayesinde harika bir basketbolcu haline geldi. Kariyerine Vojvodina genç takımında başlayan Nikola buradan Mega Viziro'ya transfer oldu. Sırbistan Ligi'ndeki performansı ile NBA takımlarından Denver Nuggets'ın dikkatini çeken Jokic, 2014 yılında 2. tur 41. sıradan, yani epey gerilerden Denver Nuggets tarafından seçildi.
Jokic bir sene daha Avrupa'da oynadıktan sonra NBA'ye giriş yaptı. İlk senesinde beklenenden iyi bir sezon geçirdi ve yılın en iyi çaylak 5'ine seçildi. Her sene kariyerinin üstüne koyarak devam eden Jokic bir sonraki sene yılın en çok gelişim gösteren ikinci oyuncusu oldu. O günden sonra ligin en durdurulamaz oyuncularından biri haline gelen Jokic 2020-2021 ve 2021-2022 senelerinde arka arkaya iki kez MVP ödülünü kazandı. 2023 senesinde de çok istediği NBA şampiyonluğuna ve finaller MVP'sine ulaştı. Şu an hala aktif olarak Denver forması giyen Sırp Yıldız şüphesiz NBA'ye damga vurmaya devam edecek. 18 Eylül 1968 tarihinde Hırvatistan'da dünyaya gelen Kukoc, sporcu bir babanın çocuğu olmasından dolayı çocukluğundan itibaren spora hep büyük ilgi duymuştur. Profesyonel basketbol kariyerine Jugoplastika ile 17 yaşında başlayan Kukoc, takımı ile 3 sezon arka arkaya Euroleague şampiyonluğu yaşadı ve 2 kere Final Four MVP'si oldu. 1990 senesinde Bulls tarafından draft edilen Kukoc, 3 sene daha Avrupa'da forma giydi ve 1993 senesinde NBA macerasına başladı. Chicago Bulls, Kukoc'un takıma katılmasından önce Michael Jordan önderliğinde 3 şampiyonluk arka arkaya kazanmıştı. Fakat Jordan o sene emekli olduğunu açıklamış ve Bulls'tan ayrılmıştı. Bu ayrılıktan birkaç sene sonra tekrar Michael Jordan'ın Bulls'a dönmesinin ardından 1995-96 senesinde iyice güçlenen Chicago ekibinde hem NBA şampiyonluğu yaşayan Kukoc hem de en iyi 6. adam ödülünü kazanmıştı. Bundan sonraki 2 senede de şampiyon olan Bulls takımının en önemli parçalarından biri olan Kukoc, Bulls'un bu tarihi başarılarında büyük rol oynadı. Kariyerin en şaşalı dönemlerini Chicago ile geçiren Kukoc, bundan sonra birkaç NBA takımına daha forma giydi ve 12 Eylül 2006 senesinde emekli olarak basketbolu bıraktı. 6 Aralık 1994 tarihinde Nijeryalı bir ailenin çocuğu olarak Yunanistan'da dünyaya gelen Giannis, profesyonel basketbol kariyerine Yunanistan'ın Filatilikos takımında başladı. Yunanistan B Ligi'nde mücadele eden bu takımda yıldızı parlayan Giannis, 2013 senesinde Milwaukee Bucks tarafından 1. tur 15. sıradan draft edildi. NBA'ye girdiği ilk senelerde NBA için yeterli bir fiziği olmayan Giannis sürekli kendisini ve fiziğini geliştirdi. 2017 senesinde ilk kez All-Star seçilen yıldız basketbolcu o sene aynı zamanda ligin en çok gelişme gösteren oyuncusu seçildi. Bu Antetokounmpo'nun kazanacağı büyük ödüllerden sadece ilkiydi. Bundan sonra 2018-2019 senesinde ligin MVP'si seçilen Giannis bir sonraki sene arka arkaya ikinci kez MVP ödülünü kazandı. MVP ödüllerine rağmen şampiyonluk yaşayamayan Giannis 2020-2021 senesinde harika bir playoff geçirdi ve ilk şampiyonluğunu kazanarak finaller MVP'si seçildi. Şu an devam eden kariyerinde hala Milwaukee Bucks forması giyen Yunan Yıldız NBA tarihine damga vuran Avrupalılardan birisi.
17 Mayıs 1982 senesinde Belçika'da dünyaya gelen Fransız basketbolcu profesyonel basketbol kariyerine Fransa'nın Paris Basket Racing takımında başladı. Burada geçirdiği ilk sezonun ardından çoğu Amerikan üniversitesi onu basketbol oynamak için çağırsa da Parker Avrupa'da bir sezon daha oynadı ve 2001 NBA draftında San Antonio Spurs tarafından 1. tur 28. sıradan draft edilip NBA kariyerine başladı. 2000'lerin belki de en iyi takımlarından birisi olan Spurs ile bir sürü başarı yakalayan Tony Parker o takımdaki en önemli parçalardan birisi olmuştur. 2002-2003 senesinde San Antonio ile ilk şampiyonluğu kazanan Parker o playoff'larda çok fazla süre bulamamıştı. O sezondan sonra çok daha fazla çalışan Parker istediği süreleri almaya başlamıştı. 2004-2005 sezonunda bir kez daha Spurs ile şampiyonluk yaşayan Parker bir sonraki sezonda kariyerinde ilk kez All-Star seçildi. 2006-2007 sezonunda 3. şampiyonluğu kazanan Parker aynı zamanda finaller MVP'si seçildi ve bunu başaran ilk Avrupalı basketbolcu oldu. NBA'in lockout dönemine girdiği 2011 senesinde kısa bir süreliğine de olsa ülkesi Fransa'ya dönüp Asvel'de de forma giyen Parker, 2013-2014 senesinde 4. kez şampiyonluk sevinci yaşadı. Spurs'tan ayrıldıktan sonra kısa bir Charlotte Hornets macerası yaşayan Parker, 2019 senesinde emekliliğini açıkladı ve basketbolu bıraktı. 9 numaralı forması ise San Antonio Spurs tarafından emekli edildi. 6 Temmuz 1980 tarihinde Barcelona'da dünyaya gelen İspanyol basketbolcu profesyonel kariyerinde Barcelona'da başladı. Gasol daha ilk senelerinde göz doldurdu ve 2001 senesinde Atlanta Hawks tarafından 3. sıradan draft edildi. Fakat draft hakları takaslandı ve Memphis Grizzlies forması giymeye başladı. Memphis ile ilk senesinde geçirdiği harika sezonun ardından yılın çaylağı seçilen Pau Gasol bunu başaran ilk Avrupalı oyuncu olmuştu. 2006 senesinde ilk kez All-Star seçilen Gasol, Memphis forması ile birçok rekora imza attı. 2008 senesinde Lakers'a Kobe Bryant'ın yanına takaslanan Gasol ilk senesinde takımı ile NBA finali oynadı. Fakat Boston Celtics'e kaybetti. Bir sonraki sezon finalde tekrar Celtics ile karşılaşan Lakers seriyi kazandı ve NBA şampiyonu oldu. Bu Pau Gasol'ün ilk şampiyonluğu oldu. Bir sonraki sezon arka arkaya ikinci kez şampiyonluk yaşayan Gasol, Lakers'ın Kobe Bryant'tan sonraki en önemli parçası konumundaydı. Arka arkaya gelen iki şampiyonluktan sonra 2014 senesinde Bulls'a geçiş yapan İspanyol basketbolcu, burada da geçirdiği birkaç sezondan sonra NBA'de birkaç takımın daha formasını giydi. 2021 senesinde Avrupa'ya, Barcelona'ya dönen İspanyol yıldız bir sezon sonra basketboldan emekliliğini açıkladı. 16 numaralı forması Lakers tarafından emekli edilen Gasol, şüphesiz NBA basketbolunun gördüğü en iyi uzunlardan bir tanesi.
19 Haziran 1978 tarihinde Almanya'da dünyaya gelen Nowitzki, küçükken başka sporlar yapsa da boyunun çok uzun olmasından dolayı basketbola yöneldi. Profesyonel basketbol kariyerine Würzburg ile başlayan Nowitzki, burada ilk günden itibaren bir star gibi oynadı ve bu performansı onu NBA dünyasının kapılarını açtı. 1998 senesinde NBA draftına giren Nowitzki, Milwaukee Bucks tarafından draft edilse de bütün kariyerini geçireceği Dallas'a takaslandı. İlk senesinde zorlansa da ikinci senesinden itibaren kalitesini bütün NBA'ye gösteren Nowitzki, 2002 senesinde ilk kez All-Star seçildi. Gün geçtikçe NBA'in en iyi oyuncuları arasında giren Alman süper yıldız 2005-2006 senesinde takımını NBA finallerine taşıdı. Fakat Miami Heat'e 4-2 kaybedip kupayı kaçırdı. Bundan bir sonraki sene ilk kez MVP olan Dirk Nowitzki için NBA kariyerindeki tek eksik artık NBA şampiyonluğuydu. 2011 senesinde belki de tarihin gördüğü en iyi playoff performanslarından birine imza atan Nowitzki NBA şampiyonluğuna ulaştı ve finaller MVP'si seçildi. 14 kez All-Star olan Dallas efsanesi 2019 senesine kadar Dallas forması giymeye devam etti. Kariyerine birçok başarı sığdıran Nowitzki'nin 41 numaralı forması efsane olduğu Dallas Mavericks tarafından emekli edildi. 19 Aralık 1964'te o dönem Sovyetler Birliği'ne bağlı olan Litvanya'da dünyaya geldi. 1985'te Žalgiris ile profesyonel basketbol kariyerine başlayan Sabonis, NBA'ye adım atmadan önce 2 sezon Žalgiris, 3 sezon Real Madrid forması terletmiştir. Ardından 1986 seçmelerinde 1. tur 24. sıradan Portland Trail Blazers tarafından seçilmiş ancak politik nedenlerden dolayı 1995'e kadar NBA'de forma giyememiştir. Sabonis, 2 metre 21 santim boyu ile basketbol tarihindeki en iyi pasör uzunlardan biri ve aynı zamanda en iyi pivotlardan biri olarak kabul edilir. 95-96 sezonundan 2002-2003 sezonuna kadar 7 sezon Portland forması terleten Sabonis, son sezonunda basketbola başladığı takım olan Zalgiris'e dönmüş ve profesyonel basketbolu başladığı yerde bitirmiştir. Bu süreç içinde Avrupalı basketbolcuların aldığı en prestijli ödül olan Euroscar'ı 6 kere kazanmış, ayrıca 88 yazın olimpiyatlarında Sovyetler Birliği adına ülkesine altın madalyayı kazandırmıştır. Arvydas Sabonis'in oğlu Domantas Sabonis şu anda Sacramento Kings forması giymektedir. İki kez All-Star seçilen oğlu babası gibi harika bir basketbolcudur. Sırp asıllı profesyonel basketbolcu olan Stojakovic, 1977 yılında Hırvatistan'ın bir şehri olan Pozega'da dünyaya geldi. Basketbol kariyerine 15 yaşındayken Kızıl Yıldız'a katılarak başladı. Ardından 1993 senesinde 5 sene formasını terleteceği PAOK'a transfer oldu.
1996 yılında NBA seçimlerinde Sacramento Kings tarafından seçilen Stojakovic, Sacramento ile ilk maçına 1998-99 sezonunda çıktı. İlk iki sezonunda beklenen etkiyi veremese de 2000-2001 sezonunda oynadığı basketbol ile tüm NBA severlerin dikkatini çekti. Bu sezon en çok gelişme gösteren oyuncu ödülünde ikinci oldu ve bir sonraki sezon toplam 3 kez katılacağı NBA All-Star'a ilk kez katıldı. Sonraki yıllarda NBA'de New Orleans Hornets ve Dallas Mavericks'te oynayan Stojakovic, 2011 senesinde Dallas ekibiyle şampiyon olup kariyerindeki tek NBA şampiyonluğunu kazanmıştır. Ayrıca 2 metre 8 santim boyu ile kısa forvet olarak görev yapan Stojakovic, iki kere NBA'de 3 sayı yarışmasını kazanmıştır. 19 Aralık 2011'de sırt ve boyun ağrıları nedeniyle emekli olduğunu açıklayan Stojakovic'in Sacramento Kings'e terlettiği 16 numaralı forma onunla beraber emekli edilmiştir. 22 Ekim 1964'te Hırvatistan'da dünyaya gelmiştir. Profesyonel kariyerine Cibona Zagreb ile başlayan Petrovic buradan Real Madrid'e transfer olmuştur. Burada sadece bir sezon oynayan Petrovic daha sonra Portland Trail Blazers'ın bir üyesi olarak NBA'ye katıldı. Burada beklenen performansı veremeyen Petrovic burada da sadece bir sezon durarak takas ile New Jersey Nets'e transfer oldu. Buradaki ilk senesinde çok iyi bir performans veren Petrovic o sezon bir maç bile kaçırmadı. Ardından gelen iki sezonda da Nets'te forma giyen Petrovic 1993 yazında Nets'in kendisiyle sözleşme yenilemek istememesi üzerine NBA'den ayrılmayı düşünüyordu. Ancak 7 Haziran 1993 günü saat 17:20 sularında bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Sadece 9 sene profesyonel olarak forma terleten Petrovic bu 9 sene içerisinde 4 kez Eurostar seçilmiş ve 2 kez Euroleague şampiyonluğu yaşamıştır. 1993 senesinde All-NBA 3. takımına seçilmiştir. Ayrıca ölümüyle beraber 3 sezon formasını terlettiği Nets, Petrovic'in 3 numaralı formasını emekli etmiştir. Hayatını kaybetmese çok iyi bir basketbol kariyerine sahip olacağı düşünülen Petrovic'in kaybı tüm NBA camiasını ve basketbol severleri derinden üzmüştür. Şu anlık NBA'de forma giymiş en iyi 10 oyuncu arasında sayamasak da bu listeye yakın bir zamanda hem girmesini istediğimiz hem de girmesini beklediğimiz bir isim daha var. Milli gururumuz Alperen Şengün. Alperen, Houston Rockets ile henüz ligdeki 3. senesinde olmasına rağmen ligin en elit uzunlarından biri haline gelmiş durumda. NBA'de neredeyse artık hiç kullanılmayan bir hücum yöntemi olan post-up'ı harika oynayan Alperen, NBA basketboluna tekrardan post-up'ı kazandıracak gibi duruyor. Umarız milli basketbolcumuzu uzun yıllar NBA'de bizi temsil ederken görürüz ve en iyi 10 Avrupalı oyuncu arasında sayarız. Bu videoda bahsettiğimiz 10 oyuncu NBA'in resmi sitesinden açıkladığı en iyi Avrupalı 10 basketbol oyuncusudur. Peki size göre bu listeye girmeyi hak eden oyuncular kimler? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla bu tarz içerik için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.